Evet, canlı yayındayız.
Hakikaten çok.
Milli Piyango biletlerimiz satışa çıkmıştır. Çeyrek 100 liradan başlıyor. Yarım 200, tam 400 lira. Yani şansınızı denemenizi istiyoruz. Satış durumuna gelince fiyat eskisi gibi, yani geçen seneki gibi satışlar durgun. Çünkü 100 lira çok büyük bir para yani. Pahalı. Çünkü millette de para yok. Bu bağlılıkta bir de kalkıp bilet alırsanız olmuyor yani. Şanstır bu. Tam 400 milyon TL. Yani eski parayla 400 trilyon. Çıkabilir yani, şanstır. Çıkmıyor diye bir şey yok yani. Garantili nasıl? Evet, çünkü yılbaşına az bir süre kaldı. Satışlarımız yani düzelir, eskisi gibi düzelir, bekliyoruz. Ya Milli Piyango haramdır ama yapacak bir şey yok yani. Eğer ki haramsa büyüklerimiz kaldırsınlar bunu. Devlet kaldırsın bunu. Zaten herkesin çoğu maaşı buradan geliyor. Yalansa yalan değil. Herkes şansını denemesini istiyorum.
Hakikaten çok çok.